Einstein mi yoksa Newton mu, hangisi daha iyi? Einstein, relativite teorisi ile zaman, uzay ve kütleçekim anlayışını köklü bir şekilde değiştirmiştir. Özellikle genel ve özel görelilik teorileri, Newton'un yerçekimi yasası gibi klasik fizik kurallarının ötesine geçerek daha doğru bir evren modeli sunmuştur. Ayrıca, kuantum teorisi alanındaki katkılarıyla da modern fiziğin temellerini atmıştır. Isaac Newton ise klasik mekaniğin babasıdır ve hareket yasaları, yerçekimi teorisi gibi temel buluşlarıyla bilinir. Ancak, Newton'un teorileri yalnızca makroskopik dünya için geçerli olup, yüksek hızlar, relativistik hızlar ya da çok küçük ölçeklerde, kuantum düzeyinde geçerliliğini yitirir. Einstein, Newton'un teorilerini genişleterek, hem büyük ölçekli evren hem de mikro evren için geçerli daha kapsamlı bir teorik çerçeve sunmuştur. Bu nedenle Einstein, bilimde daha geniş bir etki yaratmış ve daha kapsamlı teoriler geliştirmiştir. Kazanan Einstein.